Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Çaykur Rizespor galibiyetinin ardından kaleci transferinin son durumu hakkında konuştu. İşte BURUK'un sözleri. Okan Buruk, üçlü savunma bekliyorum demiştim. Geçen haftada 5 ila 3-2'ye dönmüştü. Bunu aşmak kolay olmuyor. Bireysel yeteneklerin üst düzey ortaya çıkması gerek. Hücuma katılım, stoperleri oyuna soktuk, ikinci golü böyle bulduk. Biraz daha üretebilirdik. Top bizdeydi. Zaman zaman baskı yaptılar. 2 ila 1'de biraz zorlandık. Diğer yerlerde çok zorlanmadık. Rakibimiz de iyi oynadı. Transfer toplantısına katılacağım maç içinde dışarıda ne oluyor bilmiyoruz. En hareketli saatlerdeyiz. Transfer rotasyonları var, kaleci rotasyonu da Manchester City'nin, Manchester United'ın bizim, PSG'nin içinde olduğu oyuncu girişi çıkışı bekleniyor. Maç sonrası daha konuşmadım. Birazdan o toplantıya katılıp kaleciyle ilgili ne durumdayız haber vereceğim, dedi. Barış Alper Yılmaz açıklaması. Yönetim, Barış Alper Yılmaz'ı satarsa, saygı duyacağız. Galatasaray'da kalırsa, en doğru şekilde onu burada aramıza alacağız ve onu bağrımıza basarak, ona sahip çıkmaya çalışacağız. Oyuncular ayrılmak istediği zaman daha çok tepki oluyor. Genç oyuncuların kafası karışabiliyor ve hatalar yapabiliyorlar. Bu hataları doğru yönetmemiz gerekiyor. Milli takım dönemi var. İspanya ve Gürcistan maçlarına kafa olarak daha hazır gitmesiyle böyle gitmesi arasında çok fark var. Barış'a yardımcı olmaya çalışıyorum ve takımın etkilenmemesini istiyorum. Birkaç gün içerisinde sorun çözülecektir. Başkanımız en doğru kararı verecektir. Çok hızlı şekilde üzerinin çizmenin ve üzerine gitmenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Taraftar da çok hassas, ailelerinden biri gibi görüyorlar oyuncuların. Barış'ın Galatasaray sevgisinden kimse şüphe duymasın. Burada insani kararlar, hatalar olabiliyor. Süreci en doğru şekilde yürütüp, elimizdeki kadroyla devam etmemiz gerekiyor.